Ben mal varlığımı açıklamak istiyorum. Benim eşimle birlikte toplam Yunus Emre ilçesinde bir taşınmazım var. Bu burada annem babam oturuyor. Yine bir evimiz var ailecek. Horozköy bir daire. Burada baldızım oturuyor. Yine Yunus Emre'de, Muradiye'de zemin katta bir dairemiz var. Burada kayınvalidem oturuyor. Ben kendim Yunus Emre Muradiye bir tane de boşta evimiz var. O da iki artı bir zemin kat. O da kirada. Tüm taşınmaz mal varlığımız bu. Bir tane arsam var. yüz elli metrekare. Bankada şu anda yüz bir bin otuz üç liram var. beş yüz otuz beş bin lirada yatırımım var. Şimdi bütün mal varlığım bu. Bunu niye açıkladım? Şimdi eğer Allah nasip ederse, size destek olursanız, seçilirsem bugün de beş yıl sonra veya bir yıl sonra her sene bunu açıklayacağım. Bunu da hepiniz takip edin. Ben buradan özellikle Cengiz Ergün'e seslenmek istiyorum. on beş yıl önce mal varlığı ile bugünkü mal varlığı arasındaki farkı açıklamasını bekliyorum kendisinden, sizlerin huzurunda. Bunu açıklarken de on beş kata çıkmış Uncu Bozköy'deki arsanın yeni değeriyle birlikte açıklamasını bekliyorum.